on beş yıl içerisinde birçok aldığım kupalarım var. Bu kupalarda tabii ki, e, bayanlar kategorisinde de yarıştım. Aynı zamanda erkeklerle de yarışıp başarılar elde ettim. Hala da devam etmek istiyorum. E, hiç unutamadığım derecelerimden biri iki bin on altı yılında İzmir'de yapılan yarışımız vardı. Rotax Max Challenger erkek kategorisinde Türkiye üçüncülüğü altıncı ayakta ödül almıştım. Orada çok gururlanmıştım çünkü erkeklerle yarışıp bayan olarak o kupayı alabilmek beni çok mutlu etmişti. Şu an, e, en büyük hayallerimden biri daha gerçekleşti. Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu'nda, e, toplam yani elli altı erkek arasında tek kadın il temsilciyim. Adana'yı temsil ediyorum. Bu benim için büyük bir gurur. Buradaki hedeflerim vardı. Adana il temsilcisi olursam Adana'da çünkü en büyük eksikliğimiz bir pist, yarış pistimizin olmayışıydı. Drift, drag ve gösteri alanı. İlk önce bunu yerine getirip ve ilk öğrencilerim kesinlikle kadın olacaktır. Adana'da kartingde ve diğer branşlarda drift, drag gösterilerinde kadın spor sayısını kesinlikle artırmak istiyorum. Çünkü şu an evet ben tek olarak bu pistte yarışmaya çalışıyorum ya da etkinlikler düzenlemeye, ama eminim ki bir sürü başarılı kadınlarımız vardır. Bunu da inşallah pistimiz olduktan sonra herkes görecektir.